Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rüzgar Gülü Nesi Meşhur Türkiye yeni oyunumuzu oynuyoruz. Şimdi de oyna başla oyunumuzu oynuyoruz ve Nesi Meşhur Türkiye'de yine oyunumuzu oynuyoruz. Yüklenecek Rüzgar Gülü'ne. İşte yüklendi. Hadi başlayalım şu sonu. Sesini kısayım birazcık. Hadi başlayalım. <clears throat> Tomora Şelalesi. Batman mı? Gümüşhane mi? Ee, Batman. Gümüşhane olacaktı. Testi kebabı. Yozgat mı İstanbul mu? Yozgat. Doğru. Beton helva. Trabzon mu İzmir mi? Trabzon. Doğru. Gül. Çorum mu Isparta mı? Isparta. Doğru. Boyoz. Antalya mı İzmir mi? Antalya. İzmir olacaktı. Orcik. Elazığ mı Bursa mı? Bursa. Elazığ olacaktı. Buldan bezi. Denizli mi İzmir mi? Denizli. Doğru. Kadayıf. Diyarbakır mı? Adana mı? Diyarbakır. Doğru. Elma. Gümüşhane mi Amasya mı? Amasya. Doğru. Halı. Taşpınar mı? Diyarbakır mı? Diyarbakır. Taşpınar olacaktı. Pideli köfe, köfte. Bursa mı Kastamonu mu? Kastamonu. Bursa olacaktı. Pirinç. Hakkari mi Osmancık mı? Osmancık. Doğru. Yağlı güreş. Kırkpınar mı Erzurum mu? Kırkpınar. Doğru. Gümrük Kapısı. Isparta mı Edirne mi? Edirne. Doğru. Silifke Kalesi. Eskişehir mi Mersin mi? Eskişehir. Mersin olacaktı. Döner diye soracaktık. İşte Rüzgar Gülü Nesi Meşhur Türkiye yeni oyunu bitti. Görüşürüz.